Herkese merhabalar arkadaşlar. on sekiz Haziran İkizler Yeni Ayı gelirken hem numerolojik hem astrolojik açıdan bizlere neler getirecek bu videoda bunu izleyeceğiz. Bol iletişim, bol sosyallik, bol seyahat ve eğitim alanları ana konularımız olacak. Kendimizi ifade etmekte daha kolay adımlar atabileceğimiz, aynı zamanda dil öğrenme, okuma, araştırma konularında e, merak salacağımız, e, dans etkinlikleri, konserler, gezi programları tertip edeceğimiz, e, yeni ortamlara girip yeni insanlarla tanışabileceğimiz, eski arkadaşlarımızla sosyalleşebileceğimiz bir sürecin etkisine girdik. Peki, e, ilişkiler, parasal ve sağlık açısından bizleri neler bekliyor? Gelin devamında bunları öğrenelim.
Evet arkadaşlar, zihnimiz sürekli meşgul olabilir, hızlı kararlar alabilir, düşünmeden konuşabiliriz. O yüzden bu süreçte yanlış anlaşılmalar da mümkün olabilir. Dalgın olabiliriz, odaklanma problemleri yaşayabiliriz. Sosyal medyada ön planda olmak isteyebilir, teknoloji, iletişim, medya alanlarında güzel işler çıkarabiliriz. Sadece bu aralar sahtekarlık, dolandırıcılık olaylarına dikkat etmemizde fayda olacaktır. Girişimde bulunma isteği de bu aralar fazla olacak. Özellikle iş ve kariyer alanında destekleyici etkiler var. Bazılarımızın aklına mucizevi fikirler gelebilir. Şimdi biliyorsunuz ki yeni ay başlatma enerjisinde eğer ki netsek, doğru bir araştırmadan, elemeden geçirdiysek zihnimizdekileri kesinlikle ortaya koymak için beklememeliyiz. Yeni ay Ekim ayıdır. Neyi istiyorsak onu ekme, onun temelini atma sürecidir. E, son zamanlarda birçok şey planlamış olabiliriz fakat hangisinden başlayacağımıza e, bilememiş, kendimizi geri planda tutmuş, sonuç olarak bir adım atamamış da olabiliriz. E, işte ayın on beşinden itibaren ama pik yapacağı gün on sekiz Haziran'dır ki artık enerjimizi e, ona yoğunlaştırırsak başlatmada kolay etkiler gelecektir. Bir kere gökyüzü iki kat fırsat veriyor. Yeni başlangıçlar için potansiyellerle dolu güçlü bir yeni ay zamanı. Bol ilhamın geleceği, yaratıcı fikirlerin oluşacağı bir süreç. O yüzden hemen bugünden itibaren oturup düşünelim. Macera duygunuz sizi nereye çekiyor? Zihninizde kıpırdanan o fikir size ne anlatıyor? Kalbiniz neyi düşündüğünüzde hızlı hızlı atıyor? Hayalini kurduğunuz o şeyler üzerinde çok hayırlı başlangıçlar mevcut. Yeter ki gerçekleşmesi için geri durmayın. O tohumları bu yeni ay zamanında ekin ki nasıl büyüdüğünü sonrasında keyifle izleyin sevgili arkadaşlarım. Aklınız, kalbiniz sizi nereye götürüyor?
Şimdi onu dinleme zamanı, fakat e, iki kere dinleyip bir kere karar verin. Parasal alana bakacak olursak aslında kazandıran bir dönem ama dikkat edilmediğinde e, kolaylıkla gidebileceği de bir dönem. Çünkü harcama isteği de dürtüsel olarak mevcut. İlişkiler açısından da büyük olayları gösteriyor. Şöyle ki e, birliktelikleri destekliyor. Hatta bir tutku mevcut. Ama e, ola ki bir tartışma olayı gerçekleşirse de onun da ateşli, savaşvari bir durumla son bulacağını söylüyor. Yani burada dikkat edilmesi gereken tek durum sakin kalmak. Parlayan taraf karşısında diğeri ne kadar sakin kalırsa atlatma ihtimali o kadar kolay olacaktır. Sağlık açısından da e, özellikle eller, kollar, omuzlar, solunum sistemi, akciğerlerde hassasiyet oluşacaktır. Bu bölgelere biraz daha özen göstermekte fayda var. Evet arkadaşlar, hangi alanda olursa olsun bir değişim ihtiyacı tetiklenmiş durumda. E, şüphe, merak duyguları da aktif olacak. Bizim yapmamız gereken şey hangi alanda gerçekten değişime gitmek istiyorum sorusuna doğru cevabı bulmak olacaktır. Bu yeni ayında hepimizin hayrına olması dileğiyle hoşça kalın.